I think the girls with their nails done now. Girls with their
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bir kutu açılışı ile birlikteyiz. Bu videomuzdaki arkadaşlar tek farklılık Poco X3 Pro telefonumuzda kayıt yapıyoruz. Daha önceki videolarımızda kutu açılışlarına veya inceleme videolarımıza S20F kullanıyorduk. Bu videomuzda ise Poco X3 Pro'yu kullanıyoruz. Bir masaj aleti var arkadaşlar. Hepsi buradan aldığımız. Bunun bir kutu açılışını yapacağız. İçinden neler var neler yok bakacağız. Kullanımını da yapalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Şöyle bir paketiyle beraber şeffaf bir patpata sarıp yollamışlar arkadaşlar. Satın alma linkini de açıklamalara bırakırım. Şöyle. Evet, kutumuz çıktı ortaya arkadaşlar. Buna çok zarar vermemeye çalışıyorum. Çünkü hasarlı olma durumu veya işte arızalı olma durumuna karşı iade edebilelim. Şurada hafif bir vuruk var. Tabi taşımayla alakalı olabilir. İçindeki malzeme zarar görmüş bilmeyelim. Şöyle bakalım. Tabi ben o paketi yırtma tarafını hızlandıracağım. Şöyle içinden arkadaşlar araç içi şarjı çıktı. Tabi bunu satın alırken biz buna dikkat etmedik. Umarım E tipi bir şarj da vardır içinde. Şöyle tutup çekmeye çalışayım, gelmedi. Evet, E tipi de var. Şöyle E tipi de bir adaptör var. Şarjı var mı bilmiyoruz. Kutunun içinden arkadaşlar şöyle bir kağıt çıktı. Car Home mesaj diyor. Kutusunu bir inceleyelim bakalım neler varmış. Kutusunda İngilizce bir kısmı arkadaşlar. Bir kısmında Türkçe yazıyor. Şöyle Doğu Elektrikli Ev Aletleri demiş. İthalatçı. Made in China. İşte evde, ofiste, işte araç kullanırken belinizi yaslayabileceğiniz bir masaj aleti. Yani bel değil sadece tabii. Bakın omuz, şurada göstereyim. Omuz, bel, işte göğüs, bacak, bilek veya kol, işte ayak masajı da sağlayabiliyormuş. Şu kutusunu bir kenara alalım.
Bakalım kağıdında neler var. Kağıdı Türkçe. Türkçe bir içine kağıt koymuşlar. Dört tekerlekten çekiş teknolojisi demiş. Şöyle bir uzunca bir yazı var. Parçaları demiş. Güç kablosu, açma kapama düğmesi, adaptörü demiş. Deri kılıfı şöyle göstereyim ben size. Güvenlik talimatı 15 dakika idealmiş. Yemekten 1 saat kadar masaj cihazını kullanmayın demiş. Yani yemek yedikten 1 saat sonra kullanılıyor. Böyle bir uyarısı var. Evet arkadaşlar, rengimiz kahverengi şu şekilde. Bu tarafı arka kısmı. Şarj adaptörünü buraya takıyoruz. Bunu şöyle bir yere sabitlemek için, koltuğa veya işte sandalyeye sabitlemek için böyle bir şeyi var. Şarjı var mı? Ya şurada on off düğmesi burada. Ben ters tutuyorum herhalde şu şekilde. Burada da mesaj demişim. <laughs> Masaj modları var herhalde. Şu an açtım. Şu an şarjı yok. Şimdi şarjı takayım ben bunu biraz. 5-10 dakika kadar. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Aa, ha bu şarjlı değil herhalde. Tüh, ben bunu şarjlı zannettim. Bu elektrikle çalışıyormuş arkadaşlar. Şarjlı bir ürün değilmiş. Bak, bakmadık hiç. Ben bunu şarjlı bir şeydir diye tahmin etmiştim. Bakmadım da ürün açıklamalarına. Kar ve yani araç ve ev için diyor kutunun üzerinde. Şöyle yapacağız o zaman. Buraya bir elektrik prizi lazım. Hemen bir priz ayarlayalım. Evet arkadaşlar, prizimizi ayarladık. Şu an çalıştı. Prizi aşağı düşürdük. Şöyle elimden bastırıyorum. Şu an yavaş modda. Şuradan modu değiştirelim. Evet, titreşimde şu an. Şu benim şu baş parmağımda bir tendon sıkışması var. Acaba iyi gelir mi? Ters şöyle yapmam gerekir. Ters çevirmem lazım orayı masaj yapabilmek için. Şu an biraz acıtıyor orayı, ağrıyor. Bir daha basalım. Tekrar normal modda. Bu sadece titreşimi açıp kapatıyormuş arkadaşlar şuradaki buton. Onun dışında arkadaşlar şuradan tekrar kapatalım. Işığı söndü. Işıklı ters yöne. Bir daha basıyoruz. Öbür yöne doğru dönüyor. Bir daha basıyoruz. Işık kapanıyor. Bu arada arkadaşlar videolarda bir problem oluyor telefonda. Neden kaynaklı bilmiyorum. Kayıt esnasında kendini kapattı. Ona birleştirme montaj sırasında bakarız tekrar. Basıyoruz arkadaşlar. Öbür yöne doğru dönüyor. Bir daha basıyoruz. Işık sönüyor. Bir daha basıyoruz. Kapanıyor. Buradaki de titreşimi açıp kapatıyor arkadaşlar. Başka bir fonksiyonu yok. Kapatalım. Cihazı kapattık.
Şöyle arka tarafından fermuarı var. Buradan arkadaşlar çıkartıp dış yüzeyini temizleyip yıkayabilip tekrardan takabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünümüz de bu kadar da alınabilir bir ürün ama elektrikle çalışması bana sürpriz oldu. Ürün açıklamalarını çok dikkat etmemiştim. Bu yüzden tabii elektrikle çalışması bir sıkıntı. Yani iş yerinde belki kullanamayabilirsiniz ama araç için zaten kablosu var. Ama bence bu araç içi de kablo yetersiz ya kısa diye düşünüyorum. Ek bir kablo yapmanız gerekebilir. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bu kutu açılmış ürünümüz de bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada nerelerde kopma oldu bilmiyorum. O yüzden montajda yine araya video atıp bir ekleme yapabilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.